Efendim, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, eylemse eylem, grevse grev dedi. İlk eylemde geri adım attı.
İşçinin dayanma gücü kalmadı. Mitingse miting, grevse grev, eylemse eylem.
Niçin TESKOP İş Sendikası'nın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önündeki basın açıklamasına il temsilciliği üzerinden katılmama çağrısı yaptıklarını kendilerine sormak lazım.
Söz konusu eylem hiçbir şekilde bağlayıcı değildir. Hiçbir başkanımızın bu tür organizasyonlara konfederasyonumuz bilgisi ve talimatı olmaksızın katılım göstermesi uygun görülmemektedir.
Türk İş Başkanı Ergün Atalay, işçinin dayanacak gücü kalmadı, grevse grev, eylemse eylem dedi. Türk İş'e bağlı TESKOP İş Sendikası da kamu işçileri için Çalışma Bakanlığı önünde eylem yapma kararı aldı ama Türk İş Ankara temsilciliği eyleme onay vermedi. Hatta diğer sendika başkanlarına eyleme katılmayın mesajı gönderdi.
İl temsilciliğinin yaptığı bu açıklamanın Türk İş'ten bağımsız bir açıklama olduğunu düşünmüyoruz.
yedi yüz bine yakın kamu işçisi iki bin yirmi beş yılına zam almadan girdi. Kamu işçisi taban maaşının günlük bin sekiz yüz lira olmasını, bunun üzerine de yüzde elli zam yapılmasını talep ediyor. Aylar geçti, iktidar hala bir teklif sunmadı. Geçim derdindeki kamu işçisinin bekleme gücü kalmadı. Türk İş'in başkanı Ergün Atalay da iki gün arayla grev ve eylem resti çekmişti iktidara.
Sendikacı temsil ettiği insanların hak ve menfaatini korumak mecburiyetinde. Ben önünüzden giderim, derdinizi anlatırım, kapı kapı dolaşırım. Ne gerekiyorsa grevdir, eylemdir, öncü olurum.
Niçin bizim yapacağımız basın açıklamasına il temsilciliği üzerinden eylem meşru değildir ya da bu eyleme e, katılmayın vesaire gibi bir açıklama yaptı?
Ergün Atalay'ın eylemlerde öncünüz olurum sözünden iki gün sonra Türk İş'e bağlı TESKOP İş Sendikası kamu işçilerinin taleplerini ve yaşadığı zorlukları anlatmak için Çalışma Bakanlığı önünde eylem kararı aldı ama Türk İş'ten izin çıkmadı. Türk İş Ankara temsilcisi sendika başkanlarının olduğu WhatsApp grubuna attığı mesajda eyleme katılmayın çağrısı yaptı.
Hükümetle bu süreçte ilişkilerini daha pozitif tutmak istiyor.
Sayın Maliye Bakanı duymuyor, görmüyor, bir politika izliyor. Onun izlediği politika bu ülkede ne emekliye bir fayda getiriyor, ne işçiye bir fayda getiriyor.
Maliye Bakanlığı sanki hükümetin başıymış gibi lanse edecek ama diğer taraftan hükümetin asıl sorumlularını bu işin dışında tutacaksınız. Bence burada biraz hedef şaşırtılıyor.
Türk İş Başkanı kamu işçisine zam toplantısında sık sık Hazine ve Maliye Bakanı'nı hedef almıştı. Türk İş'e bağlı TESKOP İş Sendikası Şube Başkanı ise Ergün Atalay'ın hedef şaşırttığını iddia etti. Çarşamba günü Çalışma Bakanlığı önündeki eylemlerini de tüm engellemelere rağmen yapacaklarını söyledi.
Bu ekonomik krizi kim yarattıysa, bu krize kim neden olduysa fatura onlardan çıkarılsın.